Çilli Horoz. Horozumu kaçırdılar, damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Biligeh biligeh bili biligeh geh, çilli de horozum, kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Biligeh biligeh bili biligeh geh, çilli de horozum, kar beyazım. Horozumun tüyü kara, sesi gider Üsküdar'a, ben ararım yana yana. Biligeh biligeh bili biligeh geh, çilli de horozum, kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım.